Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğrencilerimize Ekim ayı ile alakalı bir tatil müjdesi vermiştik ama bu da artı bir müjde diyebiliriz sizlere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi, e, okula gidiyorsanız veya dershaneye gidiyorsanız veya okuldaki hafta sonu kurslarına gidiyorsanız sizlere bir tatil müjdesi daha verelim o zaman. Arkadaşlar, yirmi sekiz Ekim'de öğrencilerimizi muhtemelen yarım günlük bir tatil bekliyor. Yani saat on üç sıfır sıfırdan sonra kargolar vesaire hiçbir şey çalışmayacak. Resmi tatil, resmi izin olarak gözüküyor. Ve bu yüzden muhtemelen okullarımızda da yine yirmi sekiz Ekim günü, e, yarım gün tatil olacağını tahmin ediyoruz. Hadi diyelim o olmadı, ne olacak? Arkadaşlar, dershaneye gidenler veya işte, e, hafta sonu okul kurslarına gidenler vesaire cumartesi günü o gitmeyecek. Dershaneye gidenlerin de resmi tatili ve yine bununla birlikte, e, okullardaki kurslara vesaire gidenlerin de yine cumartesi günü resmi tatili olacak yirmi dokuz Ekim günü. Ama tabii ki tüm okula giden arkadaşlarımızı yine ilgilendiren bir durum. Cuma günü, yani yirmi sekiz Ekim günü de dediğimiz gibi on üç sıfır sıfırdan sonra yarım gün tatil. O yüzden birçok kişi muhtemelen yani, e, okullarımızda yarım gün tatil olacağından dolayı sadece sabahtan okul olacaktır. Tam gün gidenler yarım gün okula gitmeyebilir ve bununla birlikte öğlenci sabahçı olanlar da muhtemelen öğrenciler s-, okula gitmeyebilir arkadaşlar. Onu sizlere söylemiş olalım. Çünkü baktığımızda bu şekilde resmi tatil saat öğlenden sonra birden sonra başlıyor ve baktığımızda öğretmenlerin de tatil olması gerekiyor. Muhtemelen böyle olacaktır. Olmazsa da zaten sizlere bir duyuru elbette gelecektir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.